COVID nineteen and flu viruses disguise themselves to fool your immune system. That's why COVID nineteen and flu vaccines are updated to protect you. Stay up to date on COVID nineteen and flu vaccinations. Sponsored by Champions for Vaccine Education, Equity, and Progress.
Hello, it is Ryan, and I was on a flight the other day playing one of my favorite social spin slot games on Chumba Casino dot com. I looked over at the person sitting next to me, and you know what they were doing? They were also playing Chumba Casino. Everybody's loving having fun with it. Chumba Casino is home to hundreds of casino-style games that you can play for free anytime, anywhere. So sign up now at Chumba Casino dot com to claim your free welcome bonus. That's Chumba Casino dot com and live the Chumba life.
Sponsored by Chumba Casino. No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. eighteen plus. Terms and conditions apply.
Herkese merhaba, ben Meryem. Mükemmel Olmasa da Olur'un yeni bir bölümüne hoş geldin. Bu kayıt aslında aylar önce alınmış fakat silinmiş bir kayıt. Çünkü oturup kendi başıma dinlediğimde şunu fark ettim ki bahsedecek o kadar fazla şey var ki hepsini bir anda aktarmaya çalışıp o karambole dünyanın içinde bir hale düşmüşüm ve hararetle sizlere aktarmaya çalışmışım. En son kayıt aldığım dönemi düşündüğümde birçok şey oldu, birçok şey değişti. Amaçlarım, uğruna düşündüklerim veya hedeflediklerim. Aslına bakılırsa şu an önümde hali hazırda bir metin yok, bir plan yok, herhangi bir şey yok. Fakat o kadar fazla düşüncenin, o kadar fazla duygunun ve onun karmaşasının içinde oturuyorum ki bazen arkadaşlarımın duygularını tasvir etmek için kullandığım betimlemeyi kendim için kullanmak istiyorum. O kadar hızlı geçiyor ki düşünceler, o kadar farklı konular içerisinde, o kadar farklı şekillerde ve biçimlerdeler ki yakalamakta zorluk çekiyorum ki onları tutup açıp nedenini, sonucunu bağlayabilmek veya üzerine düşünebilmek için. Bu yüzden aslında en doğru zamandayım. Ortam ve koşullarım buna ne kadar müsaade etmese de sesli konuşarak kendi düşüncelerimi yakalayabilmek adına en, en doğru şartlardayım. Son kaç ayı düşünürsek değişen sosyal hayatım, kişisel hayatım, bunlarda yeni tanıştığım insanlar ve yeni girdiğim ortamlardan mevcut çekincelerim biraz bu duruma itti. Çünkü e, hali hazırda insanoğlu çok üstüne alınmaya müsait bir varlık ve insanlar genellikle başka birinin özgürleştiği bir alanı kişiselleştirmeye çok müsait. Benim burada konuştuklarım kimsenin nezdinde olmasa da, kimseye yönelik bir konuşma gerçekleştirmesem de hali hazırda kendilerine bir sorumluluk bilinci edinip bunun üzerine benimle konuşmaya çalışmaları ki ilk kez oluyor, birkaç grup üzerine konuşuyor ve bunu burada yönlendiriyor olmam. Aslında zannettikleri şeyi bu platform üzerinde ilk kez gerçekleştiriyorum sanırım. Bu çok zordu çünkü kimse üzerine konuşmamışken herkesin kendi üzerine alınıp bunu dert edinip sana sunuyor olması veya Ee, sana yönelik bir konuşma gerçekleş, yani kendine yönelik bir konuşma gerçekleştiğini varsayarak konuyu oraya çeviriyor olması veya bunu sosyal hayatına yansıtıyor olması, senin hakkında bir algı oluşturması ve bunu etrafına yansıtması, bu aslında böyle halka açık bir platformda konuşuyor olabilmenin verdiği dezavantajlardan biri. Çünkü İlk başta da söylediğim gibi insanoğlu üzerine alınmaya çok müsait. Bu yüzden de ortamlarım değişmişken, sosyal ortamım, iş ortamım, yani kişisel hayatımda belli bir düzen olmamışken ve insanlar beni henüz hali hazırda yeni tanıyor olurken onlara böyle spoiler vermiş gibi veya böyle bir müsait alan oluşturmak istemedim. Hatta çok sinirli olduğum bir evre var ki ya artık kayıt çekeceksem bile işte kişilerle, kurum ve kuruluşlarla hiçbir alakası yoktur. Özelleştirmeyelim diye bir açılış yapacağım falan diyordum çevreme. Fakat sonra bunun benden çıktığını ve aslında insanların kendi algılama biçimlerine yönelik bir şey olduğunu fark ettim. Bu yüzden çok da dert etmemeye karar verdim. Ben buraya dönüyor olsam da olmasam da, istikrarım olsa da olmasa da, çünkü eski kayıtlar bir şekilde mevcut ve insanlar bunları dinleyerek bir fikir sağlayabiliyorlar. Bu yüzden de böyle bu süreç uzadı, uzadı, uzadı ve en nihayetinde yine senede bir kayıt gibi bir şeye döndü. Umarım bundan sonra olmaz ki her bölümü böyle kapatıyorum sanırım. Bu da biraz benim şevkimi kıran şeylerden. Çünkü istikrarımı sağlayamıyor olmak beni bir noktada beni adeta böyle bir ağaç budar gibi kötüye ve dibe çeken düşüncelerden biri haline geliyor. Aslında bu bölümde de buna dikkat çekmek istiyorum ve bunu konuşmak istiyorum. Hayatımızda birçok insanın hayatındaki bunu dinleyen binlerce insan gibi birçok şey oluyor. Birçok insan girip çıkıyor veya birçok olaya şahitlik ediyor bile olabilir. Kendi bizzat merkezinde olmasa bile bu durumda bunun yönetimini nasıl sağlayabileceğimizi, ben bu yönetimi sağlarken nasıl bir çaba gösterdiğimi veya insanların bize olan geri dönüşlerinden nasıl birçok varsayım çıkarmamamız gerektiğini. Bu platformda şu an en çok dinlenen içeriklerden birisi de ruhumun varoluşsal acısı aslında düşünmek dediğim bir içerik, bir bölüm. Ve aslında hepimizin bam teli bir noktada bu olduğunu gösteriyor. Yani çok fazla düşüncenin olduğunu, çok fazla varsayımda bulunduğumuzu veya önyargılarımızı mevcut halimizi çok farklı şekillere getirebildiğini, başkaları adına çok fazla düşündüğümü ve çok fazla kontrol etmeye çalıştığımı fark ettim. Yani kendi dışımda birçok olayı ve birçok koşulu değiştirmeye çalıştığımı, benim yönetiminde olmadığım şeylerin yönetiminde olmadığım için kendimi suçladığımı, çok hızlı konuştuğum, çok fazla düşündüğüm, aynı zamanda da çok tahammül edemediğim bir evredeyim. Birileri konuşurken dahi artık sonunu tahmin etmeye çalıştığımı fark ettim ve cümleyi kendi kafamda bağlayıp doğru çıktığında da okey tamam deyip bir kategoriye koyduğumu.
Çok fazla sınırlara hakimim elbette, fakat kategoriler de bir noktada sürekli değişiyor yaş aldıkça özellikle. Ve bunlar aslında insanı içten içe yoran, baskılayan, hakimiyetinin söz konusu olmayan yerde insan her şeye hakimiyeti olabileceğini düşünüyor. Başka bir insanın düşünce yapısından kendi düşünce yapısına kadar. Çok fazla şey düşünüyorsun evet, fakat varsayımların dahi, onları dahi yani kontrol etmeye çalışıyorsun bir noktada. Ya da başka bir olay oluyor ve bunun çıkarımını kendi üzerinden yapabiliyorsun böyle olduğu için. Bu noktada aslında durup dışarıdan bakıp yavaşlamak gerekiyor. Fakat o anki adrenalin veya o anki hızla sen bunun önünü ardını düşünemeden kendini bambaşka bir boyutta bulabiliyorsun. Ve bu seni aslında delirmiş bir dünyanın merkezinde herkese yetişiyor olmanla bağlantılı kılıyor ve bu onlarla birlikte hareket etmeni kısıtlıyor, onları kontrol etmeye çalışmanı kapsıyor. Ve gerçekten bu çok yorucu. Bunu böyle ene duygusu çok yüksek bir yerden söylemiyorum. Mümkün olduğu için, işte bunun yapılması gerektiği için söylemiyorum. Aksine böyle bir şey gerek olmadığı için söylüyorum. Yani kuzu sürüsünü takip etmek zorunda değiliz. Fakat çoban da olmak zorunda değiliz. Bir noktada bu görev bilinci nereden geliyor bunu sorguluyorum. Veya bunu e, sana bir dayatan dünya mı yoksa biraz düşünüyor olmanın verdiği bir dezavantaj mı toplumun diğer kesimine nazaran? Bu sorgulayıcı bir bakış açısını katıyor. Ve aslında bir noktada kendini çoban gibi gördüğün yerde çoban olup olmamak istediğini sorguluyor. Aslında sürekli aslında diyorum ama çünkü çok bağlantılı olduğunu düşündüğüm noktalar. Örneğin bu kişinin kendini suçluluk bilinciyle yetiştirmesinden kaynaklı da olabilir. Ya da görev bilinciyle hareket ediyor olabilir. Veyahut da az önce hani çok ene duygusu yüksek bir yerden seslenmiyorum dediğim evrede ene duygusu yüksek bir noktadan da olabilir. Kendini kişi çok zeki zannettiği veya çok zeki olduğu için bu yetkinlikte görebilir. Veyahut da kendi üstünde bir bilincin varlığını reddediyor olabilir. Her şeyi kendi kontrolünde zannettiği ve imanen her neye inanıyorsa inansın, ondan da üstün olabileceğini zannetmesinden de doğabilir. Bu yüzden şimdi bu parantezleri açmak, yani bu kategorileri açmak gerekirse ki kategorileştirmeyin derken kendimi yine bir noktada size maddeler sayarken buluyorum. Örneğin ilk söylediğimiz madde suçluluk bilinciyle kaynaklı, kendini suçlamaya meyil arıyor olmasıyla alakalıysa bu kişinin kendi travmatik yönelimini veya o duyguyu besleyen faktörü bulup o olayı çözümleyip kendi içerisinde onu hallediyor olması gerekiyor. Yani kendi kontrolünde olmayan bir şeyi kontrolündeymiş gibi zannedip A olmuyorsa kendini suçlamasından bahsediyorum. Bunun artık bir döngü haline gelmiş olabileceğini ve bir travmaya bağlı olabileceğini. Herhangi bir yetkinlikte bunu söylemiyorum. Bunlar sadece bir varsayım. Sadece böyle bir opsiyon açabilmesi, bir kapı gösterebilmesi adına veya bir pencere. İkinci varsayım bir görev bilinci. Aslında bu kendimde de aa evet bu var diyebileceğim şey. Başkalarından da dinlediğimde kendimde çıkarım yapabileceğim bir şey. Çünkü bu insanın illa çok hayati bir felsefesi olmasından kaynaklı değil. Aynı zamanda atıyorum bir kahve içecekken bile bu kahveyi hak ediyor olmandan kaynaklı. Görev bilincinden kastettiğim bu. Bu yüzden açıyorum. Yani o kahveyi içebiliyor olmak için bütün işlerini halletmen gerekiyor. İşte bir işini hallettin, diğer işini halletmedin, o kahveyi içmeyi kendine layık görememenden kaynaklı oluyor. Bu da aslında bunu fark etmekle çözümlenebilecek bir şey yavaş yavaş. Hemen değil. Bunu duydunuz ve bende de var deyip de aa tamam bunu kesin kez bitiriyoruz şeklinde değil. Benim bu çok uzun zamandır üzerine çalıştığım fakat bir şekilde tekrar bir döngünün içinde bulduğum bir şey örneğin. Yani çünkü bu kahve örneği benim yaşadığım, bizzat yaşadığım bir şey. Yani atıyorum bir yerde bir kahve içecekken bile işte bir A V M'de işte bütün mağazaları gezip de alacağım varsa alıp o şekilde o kahveyi hak etmem gerekiyor. Gün içerisinde evdeyken bir şey yapacaksam, bir görev bilincim varsa. Yani bu aslında insanın o kahveyi dahi hak etmesi gerektiğini ve kendini bir şeylere layık görmemesinden kaynaklı. Bu da şu şekilde ortaya çıkabilir. Yetiştiriliş tarzı veya döngüsel bir faktörse ebeveynlere dönülüp bakılabilir. Bunun kimden kopyalanabiliyor olması. Çünkü insan doğuştan bu edinimleri sağlamıyor. Yani bu ne kadar genetiğimizde varoluşsal bir şey olduğu savunulsa da e, kimine göre doğru, kimine göre yanlış. Ben bunların büyüme, koşul, kişi, rol model bunlara bağlı olabileceğinden bahsediyorum. Bu kesinlikle böyle diyemem bu yüzden. Üçüncüsü aslında en başta örnek verdiğim ene duygusu, benlik duygusu, egosu diyebiliriz veya işte biraz daha narsistliğe kayan bir terim olabilir veya işte kendini zeki zanneden ve gerçekten ortamın en zekisi olarak kategorize edilecek insanların düşündüğü bir şey olabilir. O çobanlığı kendisinde bulduğu ve bu özellikleri yaptığı varsayılabilir. Bu iki açıdan da değerlendirilebilir bir şey aslında. Ne demek? Kişinin kendinde bunu yetkinlik olarak gördüğü şey topluma bağlı olarak değişkenlik gözükebilir. Atıyorum A ortamında B kişisi çok zeki kalabilir. Fakat B kişisi C ortamında ortama göre çok daha farklı bir ambiyansa yansıtılabilir. Yeterince zeki kalmayabilir ya da A ortamında kendini gördüğü gibi bir çobanlık e, statüsünde olmayabilir. Birinci değerlendirme bu şekilde. İkinci değerlendirme, B kişisi gerçekten her iki ortamda da çok zeki dinamiklere sahipse bile bu çok zor bir şey. Yani çobanlığı bir noktada edinim haline getirmek ve Böyle bir dünyada o delirmiş topluluğun içerisinde, delirmiş bir dünyanın içerisinde kendini çoban ilan etmek çok büyük bir kanı olmasının <laughs> yanı sıra aynı zamanda çok zor bir durum. Çünkü bu insanı yoran, kendi benliğinden vazgeçmesini sağlayan veya kendi benliğini ötekileştirmesini sağlayan bir görev bilinci. Bu noktada bunu yapıp yapmak istememesini sorgulamak lazım. Kişisel hayatına dönük bir yaşamı engelliyor, direkt bloke ediyor. Her ikisine de aynı süre zarfında odaklanabiliyor olmasını ben imkansız buluyorum açıkçası. Dördüncüsü de aslında kendinden üstün bir varlığın varoluşunu reddetmek. Bu herhangi bir kategoriye sığmaksızın her insanın zaman zaman bilinç dışı bir şekilde yapabileceği bir durum aslında bana göre. Yani bunun zekayla, yaşayış biçimiyle, koşuluyla, yaşla, statüyle hiçbir alakası yok. İnsan bir noktada hayatın karmaşasına, dünyevi hayata karşı olan yönelimini bir noktada düzene soktuğunda aslında bunu kendisinin yaptığını düşünüyor. Kendisinin bir faktör olabileceğini veya bir iradeyle onu ortaya koyabileceğini ve sonucu sadece kendisinin yönettiğini veya söz konusu durumu sadece kendisinin sağladığını düşünüyor. Bu bir noktada aslında insanın o nefsen ve ene duygusunu besleyen ve onu böyle statü statü daha yukarı taşıyan, belki de üçüncü koşula geri dönmesini, yani kendini çoban varsaymasını sağlayan bir illüzyon bana göre. Çünkü biraz Aykut Elmas'ınkine dönecek ama bir varlığın varoluşunu reddetmek, kendinden üstün bir varlığın varoluşunu reddetmek gerçekten Ee, insanlara böyle anlatırken şekerin çaya atılışı ve karıştırdığında yok oluşu gibi, yani şekeri çaya attın, karıştırdın, gördün mü? Yok, ama içtin, tadını alıyorsun, var. Hani o, o bilmiyorum, Vine zamanında olan bir şimdilerin Reels'ıydı ve çok komik gerçekten. Çok güzel espritüel bir dille anlatılmış. Biraz ona çıkıyor. O yüzden her ne koşulda, hangi şartlarda yani bunu düşünüyor olursanız olun, bir noktada sonuç buna varabiliyor. İnsanın benliğini ve varoluşunu unutup, o duruma nasıl geldiğini unutup sonrasına odaklandığı için. Burada da belki de şükür faktörü veya işte anda kal faktörü ortaya çıkıyor olabilir. Yani şu anki varoluşumu şükrediyorum. Geçmişime yönelik daha iyi bir gelişim sergilediğim için veya daha kötü bir durumdaysam da yine şükrediyorum çünkü bundan öğrenmem gereken bir şeyler varmış demek ki ve ben bunu şu an öğrenmem için fırsat sunuldu ve ben bunu öğrenebildim ve bir sonraki aşamaya geçebiliyorum veya geçeceğim. Bunu öngörebilmek veya o andaysak o an bunu görebilmek çok önemli. Çok güzel bir insanın çok güzel bir deyimi ben de böyle ayrıca bir kapı açmıştı. Böyle zaman zaman kendimizi tamam bunu atlatayım bitti dediğimiz bir noktada çok daha zor bir olayla karşı karşıya bulabiliyoruz. Bu noktada kimsenin aklına şükretmek gelmiyor. Çoğu zaman şikayetvari bir şekilde ya onu atlattım başıma bu geldi, bunu geçiyorum o geliyor yeter artık dediğimiz bir noktada aslında o Kişi çok güzel bir kapı aralıyor insana. Orada bile şey demenin öneminden bahsediyor. Yani şükürler olsun ben bir sınavın içindeydim. Her ne kadar level level artan bir şey olsa da bu süreç. Ben bir sınavın içerisindeydim ve ben o leveli geçtim. Şu an başka bir sınavın içerisindeyim. Evet elbette ama onu geçebildim. Şükürler olsun diyebilmenin önemine değiniyor. Bu inanılmaz hoş bir şey. En nihayetinde bağlanabilecek bir şey şu an bu podcast'ı dinliyor oluşunuzun dahi, buraya kadar dinliyor oluşunuzun dahi bir şeyleri çözümlemeniz üzerine çalıştığınız, yani bunun üzerine düşünebiliyor olmanızın dahi böyle bir şükür sebebi olduğundan. Çünkü o kuzuların arasında belki bir kuzu olmak isteyen veya o kuzuların arasında gerçekten bir kuzu olmak istemeyen birinin dışarıdan bir göz olarak çobanı, kuzuyu, kuzuları ve bu topluluğu bunun üzerine düşünebiliyor yetkinlikte olması çok değerli, çok kıymetli. Bu da belki sizin için bir kapı, bir pencere olabilir. Çünkü benim için böyle oldu. Ne zaman o kişinin söylemleri kulağıma gelse gerçekten ben o levelin içindeydim fakat onu geçebildim, şükrediyorum. Evet, ben çoban olmaya çalışıyordum fakat bunu istemediğimi fark ettim. Kendi kişisel hayatım daha önemliydi ve ben böyle bir sorumluluğun altında, böyle bir kuvvetli akışın altında mücadele edebilecek bir fıtraten sahip değilim. Belki kuzuların arasında dolaşabilirim. Bunu düşünebiliyor olmak bile bence bir kişiyi o kuzuların arasından çıkartıyor. Yani o kuzu statüsünden çıkarıyor en azından. Belki kuzuların yanından geçtiği bir çiçek olabilirim. Belki bir kuş olabilirim, belki başka bir şey olabilirim. Aslında dünyanın içinden biraz daha çıkmak ve perspektifi genişletmekten bahsediyorum. İnsanın varoluşu yalnızca bu delirmenin, bu kıyametin, bu bağırış çağrışın, hengamenin dışında bir olay ve bazen sessizleşmek, özümsemek, bazen o olayın içerisinde bir şeyleri fark edebilmek önemli. Bu noktada kendinize alan açıp bu alanın içerisinde yalnızca kendinize izin veriyor olabilmeniz çok değerli, çok kıymetli. Bunu düşünüyor olmak, aynı o bölümde de söylediğim gibi, yani ruhumun varoluşsal sancısı düşünmek bölümünde de bahsettiğim gibi, sancı değil, aksine bir hediye, bir kıymet bilinmesi gereken bir şey fazla şeylerin aksine. O yüzden buna da şükür. Düşünebiliyor olmanın, her ne kadar bu bölümü çok fazla düşünce var, çok fazla hengame var, çok fazla ses var deyip kendi sesimi bulabilmek için açmış olsam da şu an düşünebiliyor olmanın kıymetiyle kapatmak istiyorum. Umarım anı anda yaşayan çok daha değerli anlara şahitlik ederiz veya vesile kılarız. Bu bölümü dinlediğiniz için, yani buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka bölümde, başka bir zaman diliminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hey guys, it is Ryan. I'm not sure if you know this about me, but I'm a bit of a fun fanatic when I can. I like to work, but I like fun too. And now I can tell you about my favorite place to have fun, Chumba Casino. They have hundreds of social casino style games to choose from, with new games released each week. You can play for free, and each day brings a new chance to collect daily bonuses. So join me in the fun. Sign up now at Chumba Casino dot com.
Sponsored by Chumba Casino. No purchase necessary. V G W Group. Void where prohibited by law. eighteen plus. Terms and conditions apply.